Bu görüntüler tepki çekti. Galatasaraylı futbolcular kazanmış gibi sevindi. Fenerbahçe'nin sahadan çekilmesi sonrası Galatasaraylı futbolcuların yaşadığı sevinç taraftarların tepkisini topladı. Şanlıurfa'da Süper Kupa finalinde karşı karşıya geldi. on bir Nisan Stadyumundaki mücadeleye Galatasaray A takımı ile çıkarken Fenerbahçe T F F'ye tepki göstermek adına U on dokuz takımı ile çıktı. Karşılaşmada ilk düdüğün çalmasından bir dakika sonra Sarı Kırmızılılar Icardi'nin golü ile öne geçti. Ancak golün santrası yapılmadan Fenerbahçe beklendiği üzere T F F tepki göstermek için oyuncularını sahadan çekti. Fenerbahçeli oyuncuların tamamının soyunma odasına girmesi üzerine hakem Volkan Bayarslan maçı tatil ettiğini ilan etti. Tatil kararının çıkmasının ardından Galatasaraylı futbolculardan beklenmedik bir hareket geldi. Sarı Kırmızılılar bir anda maçı kazanmış gibi sevinmeye başlarken o anlar sosyal medyada gündem olurken pek çok Galatasaraylı taraftarlar yapılan bu sevincin kendilerine yakışmadığını belirterek tepki gösterdi.